Tankları, uçakları durdurduk. Minareden salaları okuduk. İman dolu göğsümüzle bir olduk. Hep beraber meydanları doldurduk.
Tekbir! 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 Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber! Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber! Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber! Amin. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah hamden kamiline ve salatu ve selamu ala seyyidil evvel vel ahirin ve Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme a'izzil İslam vel müslimin. Allahümme kahhiril keferete vel fecarete vel mülhidin. Allahümme eşkiril zalimini biz zalimin ve ahricna min beynihim salimine aminin. Allahümme ekfir lena minel ihvani fi'd-din ve cealna ala sıratın müstakim. Verzukna el-ehliyete vel istikamete ve husnel hidmete fi'd-din vel fenâe vel bekâle temmena ve nes'eluke Allahümme fi'd-dâreyn. Teveffena müslimine ve elhikna bis-salihin ve ahşurna ma'an nebiyyine ve sıddıkine ve şühedâi ve salihin birahmetike ya erhamer rahimin. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Ya Rabbim devletimize, milletimize birlik, beraberlik, güç, kuvvet sen nasip eyle ya Rabbim.
Amin.
Ya Rabbim devletimiz ile milletimizin arasını bozmaya çalışanlara, fitne fesat çıkartmaya çalışanlara sen fırsat verme ya Rabbim.
Amin.
Ya Rabbim zalimleri, kafirleri, hainleri, münafıkları, müşrikleri sen kahrı perişan eyle ya Rabbim.
Amin.
Ya Rabbim onları helak eyle ya Rabbim.
Amin.
Ya Erhamer Rahimin ailelerimize sağlık, sıhhat, afiyet, hayırlı uzun ömürler sen nasip eyle ya Rabbim.
Amin.
Ya Rabbim bu zamana kadar gelmiş geçmiş bütün şehitlerimizin kabirlerini pür nur, makamlarını, âli mekanlarını cennet eyle ya Rabbim.
Amin.
Ya Erhamer Rahimin haseten on beş Temmuz'da şehit olan bütün şehitlerimizi rahmetle yad ediyoruz. Sen onların kabirlerini pür nur, makamlarını, âli mekanlarını cennet eyle ya Rabbim.
Amin.
Ya Rabbim on beş Temmuz'da gazi olanlara sen sağlık, sıhhat nasip eyle ya Rabbim. Amin. Ailelerine de sağlık, sıhhat, hayırlı uzun ömürler sen ihsan eyle ya Rabbim.
Amin.
Ya Rabbim sevmediğin, razı olmadığın işlerden sana sığınırız. Sen bizleri koru, muhafaza eyle ya Rabbim.
Amin.
Ya Rabbim bizleri şeytanın şerrinden, şeytanın vesveselerinden, kötü insanların şerrinden, tuzaklarından, hasetlerinden de koru, muhafaza eyle ya Rabbim.
Amin.
Ya Erhamer Rahimin cehennem azabından, kabir azabından ve mahşer sıkıntılarından sana sığınıyoruz, bizleri koru, muhafaza eyle ya Rabbim. Amin. Ya Rabbim cennetine girebilmeyi, cemalini görebilmeyi, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e ve senin dostlarına komşu olabilmeyi bizlere de sen nasip eyle ya Rabbim. Amin. Ya Rabbim şurada bulunan şu güzel talebelerimize Kur'an-ı Kerim hakkıyla okuyabilmelerini, öğrenebilmelerini ve hayatlarına aktarabilmelerini sen nasip eyle ya Rabbim. Amin. Ya Rabbim şu güzel talebelerimizi ömürleri boyunca Kur'an-ı Kerim'in yolundan ve Peygamber Efendimiz'in yolundan bir an olsun ayırma ya Rabbim. Amin. Ya Rabbim hasta kullarına şifa, dertli kullarına deva, borçlu kullarına hayırlısıyla en kısa zamanda borçlarını ödemelerini de sen kolaylıkla nasip eyle ya Rabbim.
Amin.
Ya Rabbim ömrümüz boyunca beş vakit namazımızı vaktinde ve cemaatle kılabilmeyi de bizlere nasip eyle. Amin. Ya Rabbim cümlemizi helalinden merzuk kılıp haramlarından men eyle.
Amin.
Allahümme inna nes'elüke tamamen ni'me ve devamel afiye ve husnel hatime ve ila şerefin nebiyyi ve alihi ve ashabihi ve meşayihinel Fatiha.
Amin.